Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Biliyorum evde kaldığınız bu süreçte canınız sıkılıyor. Bir an önce okula gitmek istiyorsunuz. Arkadaşlarınızı özlemişsinizdir. Bizler de aynı şekilde sizleri çok özledik. Okulumuzu çok özledik ama maalesef bir süre daha böyle evde kalmak zorundayız. Düşünme becerileri ve zeka oyunları kapsamında sizlere bugün iki oyun sunmaya çalışacağım. Oyunların sizlerin duygusal, zihinsel, fiziksel, hatta sosyal gelişiminize büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bugün iki oyun anlatmaya çalışacağım. At satrancı ve 27 sayısını bulma. İlk önce 27 sayısını bulmayla başlayalım. Buradaki amaç, oyuncular 1'den 9'a kadar rakamlar yazarlar. Toplamları 27 olan oyuncu oyunu kazanmış olur. İlk oyuncu mesela mavi ile başlasın. İlk oyuncu 4 yazdı. 4 rakamlı yazdı. İkinci oyuncu kırmızı 5 rakamlı yazdı. Bu ikisini topladığım zaman 9 ediyor. Şu anda kimse kazanmamıştır. Evet, mavi oyuncu 1 yazdı. Toplamı 10 etti. Kırmızı oyuncu 7 yazdı. 17 oldu. Şu anda yine kimse kazanmamıştır. Ama kırmızı oyuncu burada müthiş bir hamle yapıyor. Çünkü rakibi mavi oyuncu kaç yazarsa yazsın oyunu kendisi kazanacaktır. Bu hesaplamaları oyun içinde kendiniz de yaparak matematiksel gelişiminize de katkı sağlayabilirsiniz. Mavi oyuncu 1 yazdı. Burada 9 da yazsa 1 de yazsa fark etmiyor. Kırmızı oyuncu her türlü kazanıyor oyunu. 9 yazdı. 1 yazdığı zaman oyunu kazanmış olacak. Çünkü toplamı 27 ediyor. Mavi oyuncu 1 yazmış olsaydı yine kırmızı 9 yazıp oyunu kazanmış olacaktı. İkinci oyunumuz at satrancı. Burada iki kişiyle oynanan bir oyun var. Taşların at gibi hareket etmesini sağlayacağız. Amacımız odur. Ve iki tane oyuncu belirleyelim. Bir tanesi siyah olsun. Diğeri de mavi olsun. Ve oyuna mavi başlamış olsun. Burada rakamlar yazarak devam edelim. Mavi rakam 1 yazdı. Herhangi bir yerden başlayabilir. Şimdi at gibi hareket edecek siyah iki rakamlı yazmış olacak. Siyah da iki rakamlı yazdı. At gibi hareket ediyor. Mavi de sıra. Oyun bu şekilde devam ediyor. Burayı biraz hızlı geçiyorum.
Mavi çok kötü bir hamle yaptı. 23 rakamını öyle bir yere yazdı. Siyahlara bıraktığı H4 karesi çok kötü bir yerde. Çünkü H4'e siyahlar 24 rakamını yazdıktan sonra mavilerin gidecek karesi kalmıyor ve oyunu kaybediyor. Hepinize keyifli dakikalar geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.